Aynı anda öldük la. <laughs> Öbür adam da gitti ha. Ateş ettim çünkü ben.
Bitir işlerini.
Şunu almadan gitmeyeceğim hacı. on kere de dönsek. Ya sana sıkarken beni vuracak şimdi. Güle güle. Çıkar. Al. Silah çok sağlam vuruyor. Ya ben adama takıldım.
Maria!
Ben iyiyim. Kız da yanımda.
Çok ucuz atlattık.
İyi misin?
Evet, evet. Ben iyiyim, iyiyim.
Joel! Oğlum ya, her taraftan geliyorlardı. Maria dedi ki kaçalım hadi. Masaların oradan atladık ve bir anda pompalısı olan herif içeri daldı.
Dur, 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 bekle.
Sonra da...
E, iyi misin?
Evet.
Aman be. Konuşmamız lazım.
Hayatta olmaz. Söyle ona başkasını bulsun.
Maria, ona yardımcı olmam gerekiyor.
Bugün kaç adam kaybettik haberin var mı senin?
Hey, mevzu nedir?
Tabii ya. Gidip eşlerine öldüklerini söylemesi gereken benim ama. Senin yerin burası.
Yoksa benimle mi alakalı?
Sonra konuşuruz.
Bizim için hayatını tehlikeye attı.
Laboratuvarı biliyor mu?
Bunu sonra konuşuruz.
Yolları biliyorum. Oradan milyonlarca defa geçtim.
Sonra? Tabii.
Bir hata. Tek bir hata. Tek bir hatanla ben de o kadınlar gibi dul kalabilirim.
Bak buna mecburum. Sana ne diyebilirim ki?
İyi.
Maria. Maria.
İşte başlıyoruz.
Sen. Bak, bak eğer ona bir şey olursa sorumlu sensin.
Sana minnettar.
Biliyorum.
Kızı ateş böceklerine götüreceğim. Endişelenme artık.
En iyi yol bu.
Belki böylesi daha iyi olacak.
Ellie'yle konuşmalıyım.
Tekrar et, duyamadım. Joel!
Ne, ne oldu?
Senin kız atlardan birini alıp ortadan kaybolmuş.
Bu siktir, nereye gitmiş?
Gel hadi.
Kızı buradan çıkarken gördüm.
Sen içeri gir. Diğerlerine yardım edersin.
Tamam. Dikkat edin.
Bak, işte izle.
Evet.
Hadi.
Hayır, orada cephaneleri toplayacaktım ben daha. Bir de yolu budur deyince aklıma yol budur geliyor. Geldi The Mandalorian dizisinde.
Gidelim.
Ama at hızlı mı gitmiyor? Ha.
Uzaklaşmış olamaz. Onu bulacağız, tamam mı?
İnatçı çocuk.
Hep bu şekilde mi davranıyor?
Hadi. Bu bir ilk. Ne oluyor bilmiyorum.
Ne olacak sen götürmedin diye trip ata gitti. İshak hoş geldin.
Bu taraftan gidemez. Hadi yürü.
At izleri ağaçlığa doğru girmiş.
Ellie, neyin peşindesin?
Trip atıyor.
İşte daha çok iz var.
Tamam, güzel.
Yürü.
Tommy geride kaldı.
Hadi yürü. Oh, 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 oh.
Arkam bende. Kaç tane gördün?
Acayip fazlalar.
Koru beni, ilerliyorum. Sen ilerle, koruyorum.
Ya gerizekalı mısınız? Buradayım ya zaten. Hüseyin hoş geldin. Kurşunu değiştirdin mi bu arada?
İşte geliyor.
Koru beni, ilerliyorum.
Aa nasıl? Cephane yok. Ağzını kırdım adamın da. Dur, tepedeki vurdu beni ya. Demin altı tane kurşun veren oyun. Bir sefer
Arkamı kolla. Gidiyorum.
adam arkasını kollayacak adam var.
Kaybetmeyin.
Ya kurşun altı tane verdiydi oyun demin.
Bu tarafta.
Ne, kurşun yok mu hala? Tamam oyuncum ya, verme. Verme ya.
Arkamı kolla. Adamı gördüm.
Verme, teker teker gelsin. Üzerime gönder onları. Şu ağaca takılıyor, takılıyor saçma sapan bir şekilde.
Koru beni, ilerliyorum.
Gel gel. Gel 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 gel. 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 Ağzını kırdım, kurşun yok hala. Hala kurşun yok. Verme tamam. Verme, sıkıntı yok. En gerçekçi, en zorda oynuyorum. Sonuncu nerede? Beni pompalamasın da sonuncu. Demin de sonuncu öldük.
Siktir. Nereye kayboldun lan?
Buradayım. Buradayım bak.
Şimdi.
Of.
Hepsi bu kadar.
Hadi atlara dönelim.
Oy, headshot attım la. Bu ne, su? Su doluymuş. Hayır, suyla ne yapabilirim ki? Silahımı geliştirebilirim. Geliştir. Gerçi suyla geliştirmiyor ki. Lan bıçak yapsam daha iyiydi ya. Suyu alamıyorum. Su dolu. Ya bak hala kurşun yok ya. Yemin ediyorum kurşun vermedi bu seferde. Kurşunsuz hallettik. Ha şurada varmış. Dört tane verdi. İyi bari. Onu ben niye görmedim? Yok, bayağıdır çekmiyorum Shadow Fight.
Gidelim.
Ama bu soldan gitmek daha mantıklıymış. Sağdan gitmek biraz sıkıntılı. Hepsi üstüme gelmesi iyi oldu. Takılma.
İzler şu tarafa gidiyor. Umarım yakalanmamıştır. De.
Hadi. Hadi.
İşte çiftlikte. İşte bu bizim at. İçeride olmalı.
Etraf temiz duruyor.
Ben sinematik girer diye beklemiştim.
Dikkatli ol.
Ellie! Ellie!
Yukarıdayım.
Ulan var ya.
Ben etrafa bakacağım. Konuşacaklarınız vardır.
Aa. Şeye çok benziyor. Bir kapak fotoğrafına çok benzettim de. Ters çevirecektim. Cebe attım ya. Bunlar kırılmıyor.
Herkes bunları mı kafaya takıyordu? Erkekler, filmler. Hangi gömlek hangi etekle gider? Çok tuhaf.
Kalk hadi. Gidiyoruz. Gel.
Ya hayır dersem?
Hayatın ne anlama geliyor biliyor musun? Ha? Basıp giderek kendini tehlikeye attın. Saçma salak davrandın.
Yani ikimiz de birbirimizi üzmüşüz desene.
Benden ne istiyorsun?
Benden kurtulmak istiyorsun. İtiraf et işte.
Tommy bu bölgeyi çok iyi biliyor.
Ah, başlatma ya.
Kusura bakma ama Tommy'ye kendimden daha çok güveniyorum.
Boş yapmayı bırakalım mı? Neden bu kadar korkuyorsun ki? Sam gibi olmamdan mı? İstesem de hasta olamam. Başımın çaresine bakabilirim ben.
Kaç kere ölümden döndük peki?
Bence gayet de iyi idare ettik.
Tommy ile her şey daha da iyi olacak.
Ama ben o değilim.
Ne?
Maria Sarah'dan bahsetti ve ben...
Ellie. Şu an çok hassas bir yarayı deşiyorsun.
Kızın için çok üzgünüm Joel. Ama ben de kayıp yaşadım.
Birini kaybetmek nasıl olur bilmiyorsun.
Bak, sevdiğim her insan ya öldü ya da gitti. Ve benim sen hariç kimsem yok. Bana sakın başkasıyla güvende olacağımı söyleme. Çünkü aslında daha da korkacağım.
Haklısın. Kızım değilsin. Ve ben de senin baban değilim. Herkes kendi yoluna gidecek.
Çabuk toparlanın. Buraya gelenler var.
İki kişi girdi.
İçeride daha fazla var.
Bir şey var mı?
Hiçbir şey yok.
Siktir oğlum.
Oğlum silaha yeni bir şey yaptım ya. Direkt parçalıyor. Ya bu oyunun şey değiştirmesi çok sıkıntı. Silahlar arası geçiş. O tam ölmedi gibi. Bu silah nasıl bir silahsa yan yana olanları.
Oha!
Nereye gitti lan? Ağzını kırdım. Aynadan da gözüküyorlar. Hayır, o şerefsiz bir yere gitti. Nurettin Baba Yiğit hoş geldin. Abi kaliteyi arttır. Nasıl kaliteyi arttırayım? Şu an görüyorsan canım yandığı için kalite düşük. Canım az, ondan kalite düşük. Oha. Kırmızılığı görüyorsan.
Tamam. Ev temiz.
Atlara geri dönelim.
Pompalı tabancası gibi lan. Ee, bana kurşun vermedin dostum. İki tane var.
Etraf temiz.
Yardım edeyim mi?
Gerek yok. Hadi.
Sakin, sakin.
Oo. Karşınızda. Bu akşam film gecesi var.
Laboratuvar nerede?
Epey gideceğiz. Doğu Colorado Üniversitesi.
Büyük boynuz ha? Ellie attan in. Tommy'ye geri ver. Sakıncası yoksa bu bende kalsın. Hadi tekrar mı söyleyeyim?
Ne yapıyorsun sen?
Eşin beni çok korkutuyor. Peşimden gelsin istemem.
Atını çaldığım için kusura bakma.
Kasabaya gelin de önce bir oturup konuşalım.
Beni biliyorsun, dik kafalıyımdır.
Doğu Colorado Üniversitesi. Laboratuvar nerede?
Fen fakültesinde. Dev bir aynaya benziyor. Göreceksin.
Eşini yalnız bırakma.
Burada yerin hazır. Biliyorsun.
İyi misin?
Ben iyiyim.
Hadi adios kardeşim. Gel.
Tamam, bakalım anlamış mıyım? Dördüncü hakta başarısızsa top rakip takıma mı geçiyor yani?
Evet, top kaybı oluyor.
Eğer on yardı geçersen o zaman da ilk hak mı?
İlk hak, aynen öyle.
Öf be, çok karışık.
<laughs> Birkaç kez oynaman lazım. O zaman çözüyorsun.